Son zamanlarda dünya genelinde o kadar ilginç gelişmeler yaşanıyor ki, nasıl bir zamana denk geldik diye insan sormadan edemiyor. Bir taraftan baş döndürücü bir hızda gelişen teknoloji, öte yandan dünya genelinde yaşanan felaketler. Peki hiç düşündünüz mü önümüzdeki 5 sene içerisinde dünyada neler yaşanacak? Şimdi gelin birlikte göz atalım. Kuantum bilgisayarlar. Kuantum bilgisayarlar, günümüz klasik bilgisayarlarından tamamen farklı bir mantıkla çalışıyor. Klasik bilgisayarlar 1 ve 0'lar üzerinden işlem yaparken, kuantum bilgisayarlar qubit adı verilen ve aynı anda hem 1 hem de 0 olabilen birimler kullanıyor. Bu, onların işlem gücünü inanılmaz derecede artırıyor. 2030'a kadar kuantum bilgisayarların bilim, teknoloji ve günlük hayat üzerindeki etkileri muazzam olabilir. Bu bilgisayarlar, karmaşık hesaplamaları klasik bilgisayarların milyarlarca yılda çözebileceğinden çok daha kısa sürede yapabilecek potansiyele sahip. Özellikle kimya, ilaç geliştirme, siber güvenlik ve finansal modelleme gibi alanlarda büyük devrimler yaşanabilir. Siber güvenlik açısından ise kuantum bilgisayarların getireceği değişiklikler çok büyük. Mevcut şifreleme sistemleri kuantum bilgisayarlar tarafından kırılabilir hale gelebilir. Bu da hem devletler hem de özel sektör için ciddi güvenlik tehditleri doğurabilir. Ancak aynı zamanda bu bilgisayarlar sayesinde yeni, kuantum güvenli şifreleme yöntemleri de geliştirilebilir. 2030'a kadar kuantum bilgisayarların tam anlamıyla günlük hayata entegre olması beklenmeyebilir. Ancak bilimsel araştırma merkezlerinde ve büyük şirketlerde kullanımının yaygınlaştığını göreceğiz. Elbette kuantum bilgisayarlar böylesine ilerlerken yapay zeka da yerinde durmuyor ve büyük bir hızla gelişip hayatımızda önemli ölçüde yer almaya devam ediyor. Bu nedenle son yıllarda hayatımızın birçok alanında devrim yaratan en önemli teknolojilerden biri haline geldi. Tıptan eğitime, ulaşımdan günlük yaşama kadar her alanda önemli değişiklikler yaratması bekleniyor. Öncelikle yapay zeka sayesinde otomasyonun iş dünyasında daha da yaygınlaşacağını göreceğiz. Otomatik müşteri hizmetleri, robotik süreç otomasyonu ve akıllı üretim hatları insan iş gücüne olan talebi azaltacak. Ancak bu durum aynı zamanda yeni iş kollarının ortaya çıkmasına da neden olacak. Yapay zekanın insanlarla işbirliği yaptığı hibrit çalışma ortamlarının yaygınlaşması bekleniyor. Yapay zeka, tekrarlayan görevleri üstlenirken insanların daha yaratıcı ve stratejik işlere odaklanmasına olanak tanıyacak. Sağlık alanında özellikle kanser teşhisi, genetik hastalıkların tespiti ve salgın hastalıkların izlenmesi gibi kritik alanlarda yapay zeka daha etkili olacak. Ulaşımda ise otonom araçlar 2030'a kadar günlük hayatta daha yaygın bir şekilde kullanılmaya başlanacak. Tamamen otonom arabalar ve kamyonlar özellikle lojistik sektöründe devrim yaratabilir.
Bununla birlikte yapay zekanın güvenlik ve etik sorunları da tartışılmaya devam edecek. Yapay zeka kararlarının şeffaflığı, insan kontrolü, veri gizliliği ve algoritmik önyargılar bu teknolojinin gelecekteki en büyük zorlukları arasında yer alacak. Kuantum bilgisayarlar ve yapay zeka büyük bir hızla gelişiyor ancak genetik bilimi de onlardan asla geri kalmıyor. O kadar hızlı gelişiyor ki son yıllarda adeta büyük bir evrim geçirerek sağlık, tarım ve biyoteknoloji alanlarında devrim yaratma potansiyeline sahip. 2030 yılına kadar genetik araştırmaların ve teknolojilerin daha da ileriye gitmesi toplum üzerinde önemli etkiler bırakacak. Kişiselleştirilmiş tıp, genetik biliminin en önemli uygulamalarından biri haline gelecek. Genetik analizler sayesinde bireylerin hastalıklara yatkınlıkları daha iyi anlaşılacak ve tedavi yöntemleri kişiye özel hale getirilebilecek. Genetik mühendislik, tarım ve gıda üretiminde devrim niteliğinde değişiklikler yaratacak. Genetik olarak modifiye edilmiş organizmalar, daha dayanıklı, besin değeri yüksek ve hastalıklara dirençli bitki türlerinin geliştirilmesine olanak tanıyacak. Bu, özellikle iklim değişikliği ve gıda güvenliği konularında önemli çözümler sunacak. Ancak genetik biliminin ilerlemesi, bazı etik ve toplumsal sorunları da beraberinde getirecek. Genetik ayrımcılık, bireylerin genetik bilgilerine dayanarak ayrımcılığa uğraması riski taşırken, gen düzenleme uygulamaları da etik tartışmalara yol açacak. Bu nedenle, genetik biliminin gelişmesiyle birlikte bu tür sorunların da ele alınması gerekecek. Görülen o ki 2030 yılına kadar oldukça ilginç teknolojik gelişmeler bizi bekliyor. Fakat bunların yanında maalesef bir takım felaketler zinciri de bizi bekliyor. Şimdi gelin bir de felaketlere bakalım. Güneş fırtınaları. Güneşten kaynaklanan yüksek enerjili parçacıkların dünya atmosferine çarpması sonucu oluşan olaylardır. Bu fırtınalar, dünyanın manyetik alanında değişikliklere neden olur ve çeşitli etkileri olabilir. 2030 yılına kadar güneş fırtınalarının artan etkileri ve bunlarla ilgili risklerin daha fazla gündeme gelmesi bekleniyor. Güneş döngüsü doğal bir süreçtir ve yaklaşık 11 yıllık döngüler halinde gerçekleşir. 2020'li yılların ortalarından itibaren Güneş'in aktif dönemine girmesiyle birlikte güneş fırtınalarının sıklığı ve şiddeti artabilir. Güneş fırtınaları, elektrik şebekeleri, iletişim sistemleri ve uydu teknolojileri üzerinde ciddi etkiler yaratabilir. Özellikle yüksek frekanslı iletişim, GPS sistemleri ve internet hizmetleri gibi alanlar güneş fırtınalarından olumsuz etkilenebilir. Uydu sistemleri ve uzay teknolojileri de güneş fırtınalarından etkilenir. Uzaydaki uydular, güneş fırtınaları sırasında yüksek enerjili parçacıklara maruz kalabilir ve bu da uyduların çalışmasını etkileyebilir.
Bu durum, iletişim, hava durumu tahminleri ve küresel konumlandırma sistemleri gibi kritik hizmetleri aksatabilir. Bakalım 2025 yılında beklenen solar maksimum güneş fırtınası gerçekleşecek mi ve gerçekleşirse neler olacak hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Ancak bu felaket bile başlı başına bizi taş devrine götürebilecekken maalesef beklenen tek felaket bu değil. Malum son zamanlarda bölgesel savaşlar yaşanıyor ve daha da şiddetleniyor. Bunlardan dolayı da olası yaşanması beklenen nükleer felaket gündemden bir türlü düşmüyor. Nükleer felaketler, nükleer reaktörlerin veya silahların kazaları sonucu meydana gelen olaylardır ve sonuçları son derece yıkıcı olabilir. 2030 yılına kadar nükleer felaketlerin etkileri ve bu tür olaylara karşı alınacak önlemler, dünya genelinde önemli bir tartışma konusu olmaya devam edecektir. Nükleer güvenlik konusundaki endişeler, özellikle yaşlanan nükleer reaktörlerin ve yeni tesislerin inşasıyla birlikte artmaktadır. Mevcut nükleer santrallerin bakım ve denetim süreçleri, herhangi bir kaza riskini azaltmak için kritik öneme sahiptir. 2030 yılına kadar dünya genelinde birçok nükleer santralin işletme süresinin uzatılması planlanmaktadır. Bu durum, potansiyel kazalara karşı güvenlik önlemlerinin güçlendirilmesini gerektirecektir. Nükleer silahların yayılması ve bu silahların kötü niyetli grupların eline geçmesi riski, uluslararası güvenlik için ciddi bir tehdit oluşturuyor. 2030 yılına kadar nükleer silahların kontrolü ve azaltılması konusunda uluslararası işbirliğinin artması bekleniyor. Bunun yanında, nükleer silahların yayılmasını önlemek için daha sıkı denetim mekanizmalarının geliştirilmesi gerekecek. Özellikle son zamanlarda meydana gelen ve hala da devam eden bölgesel savaşlar nedeniyle nükleer savaş riski sürekli olarak gündeme gelmektedir. Bu savaşlar devam ettikçe ve daha da şiddetlendikçe ne yazık ki nükleer felaket riski de aynı oranda artmaktadır. Dilerim ki hiçbir zaman böylesine bir felaket meydana gelmez ve insanlık olarak hiçbir zaman böyle bir felaket yaşamayız. Yaşanan bunca felaket elbette gıda sektörünü de ciddi derecede etkileyecektir. Bunun neticesinde de kıtlık ve kuraklık görülmesi kaçınılmazdır. Kıtlık ve kuraklık, dünya genelinde giderek artan bir sorun haline geliyor. İklim değişikliği, su kaynaklarının azalması ve tarımsal üretimin düşmesi bu sorunların temel nedenleri arasında yer alıyor. 2030 yılına kadar bu olguların etkileri, gıda güvenliği, su kaynakları ve toplumsal dengeler üzerinde önemli sonuçlar doğurabilir. 2030 yılına kadar iklim değişikliği nedeniyle kuraklık olaylarının sıklığı ve şiddeti artması bekleniyor. Özellikle tarımda kullanılan su kaynaklarının azalması bu durumun etkilerini daha da derinleştirecektir.
Bu nedenle ülkeler su yönetimi stratejileri için yeni yasalar çıkarabilir. Tarımda verimlilik kaybı, açlık ve yetersiz beslenme oranlarını artırabilir. Birleşmiş Milletler'in 2030 hedefleri arasında açlığın sona erdirilmesi yer alıyor. Ancak gıda üretiminin etkili bir şekilde artırılması için yenilikçi tarım uygulamalarına ve iklim dostu teknolojilere ihtiyaç var. Bu noktada yerel tarım uygulamaları ve sürdürülebilir tarım yöntemleri gıda kıtlığını azaltmak için önemli çözümler sunabilir. Kıtlık ve kuraklık 2030'a kadar daha fazla dikkat gerektiren önemli bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. İklim değişikliği ile mücadele, sürdürülebilir tarım uygulamaları ve etkili su yönetimi stratejileri bu olguların olumsuz etkilerini azaltmak için hayati öneme sahip olacak. Tabi tüm bunların yanında ülke ekonomilerinin de yolunda olmasını beklemek son derece gerçek dışıdır. Aslında bunu ekonomik kıtlık olarak ta düşünebilirsiniz. Yani ekonomik kriz tüm dünya ülkelerini örümcek ağı gibi sarmış vaziyette. Ekonomik krizler, piyasa dalgalanmaları, yüksek enflasyon, işsizlik oranlarının artışı ve finansal istikrarsızlık gibi çeşitli faktörlerden kaynaklanabilir. 2030 yılına kadar dünya genelinde ekonomik krizlerin nedenleri ve etkileri toplumları derinden etkileyecek önemli bir konu olarak gündeme gelecektir. Küresel ekonomik belirsizlik, ticaret savaşları, jeopolitik gerginlikler ve iklim değişikliği gibi faktörlerle artıyor. Bu belirsizlik, yatırımcıların ve işletmelerin kararlarını olumsuz etkileyebilir, dolayısıyla büyüme oranları üzerinde baskı oluşturabilir. 2030 yılına kadar ülkeler arasındaki ticaret anlaşmazlıklarının ve ekonomik yaptırımların artması dünya ekonomisini sarsabilir. Bu durum uluslararası ticaretin yavaşlamasına ve tedarik zincirlerinin bozulmasına neden olabilir. Enflasyon da ekonomik krizlerin bir diğer önemli tetikleyicisidir. Özellikle gıda ve enerji fiyatlarının yükselmesi, hanelerin alım gücünü düşürebilir ve yaşam standartlarını olumsuz etkileyebilir. 2023 itibarıyla dünya genelinde enflasyon oranları yüksek seviyelerde seyrediyor ve bu durumun 2030'a kadar devam etmesi bekleniyor. Hükümetlerin ve merkez bankalarının enflasyonu kontrol altına alma çabaları, ekonomik krizlerin önlenmesi açısından kritik bir rol oynayacaktır. Ekonomik krizler, 2030 yılına kadar dünya genelinde önemli bir sorun olmaya devam edecektir. Ülkelerin etkili politikalar geliştirerek bu sorunlarla başa çıkmaları, ekonomik istikrarı sağlamak için kritik bir öneme sahiptir. Sonuç olarak 2030'a kadar oldukça hareketli ve yorucu süreçler bizi beklemektedir. Ancak tüm bunların gerçekleşeceğine dair sağlam bir bilimsel dayanak yoktur. Yine de dünyadaki olaylara bakacak olursak, insanlık olarak bu noktaya doğru evrildiğimizde bir gerçektir. Bu nedenle insanlık olarak kendimizi düzeltip belirli önlemler alırsak bu olayların önüne geçebiliriz.